Herkese merhabalar efendim. Bugün çok farklı bir mutfaktan merhaba diyoruz. Ne yapacağız bugün? Muhteşem California ceviziyle harika bir pilav hazırlayacağız. Ceviz pilavın içinde nasıl mı olacak? Tabii ki bütün detaylarıyla kimden öğreneceğim? Her zamanki gibi şefimin dibindeyim. <laughs> Gene geldim. Ayağına geldim.
Hoş geldin.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi seni gördüm, çok iyi oldum.
Cevizli nohutlu bir pilav yapacağız. İstersen sen malzemeleri say, o arada ben tavamın altını yakayım.
Her zamanki gibi efendim malzemeleri sayayım. iki su bardağı pirinç, iki su bardağı nohut, yüz gram California cevizi, üç yüz gram tavuk, bir tutam karabiber, bir tutam tuz ve tabii yüz gram kadar da tereyağımız olacak. Yapımına başlayalım.
Hemen başlayalım. Ben tenceremin altını yaktım. Bu arada ben tereyağı ve tavukları kavururken istersen sen de cevizlerimizi kes. Bu pilavımızın özelliği cevizli olması. Şimdi nohutlu tavuklu pilavı zaten herkes yapıyordur evinde. Fakat biz içerisine ceviz koyarak lezzetine lezzet katıyoruz.
Çok lezzetli.
Şöyle sen ekleyebilirsin cevizleri, kestiklerini. Ben de birazdan tavukları ekleyeceğim. Cevizi bir miktar kavuracağız ki böylelikle lezzeti daha da katlanacak.
Tamam.
İçerisindeki kaliteli yağlar ortaya çıkacak cevizin. İçerisine bir miktar da tuz ilave ediyorum.
Önden.
Karabiberini ekliyorum.
Bıçağın sağ salim teslim ettim.
Birazdan eklemeye devam edeceğim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ne demek efendim? Ee, özellikle cevizi önden koydun tavuğu kavurmadan. Neden şefim?
Şimdi bu yemeğin en önemli özelliği bütün ürünleri tek bir tencerenin içerisinde pişireceğiz ve direkt sunacağız yemeğimizi.
Hmm.
İçerisine şöyle tavuk göğüslerini de ekliyorum.
Hı hı.
Bunları ince uzun şekillerde kestim. Şöyle tavuklar bir miktar kavrulduktan sonra
Rengi de çok güzel gözüküyor gerçekten.
haşladığımız nohutları ilave ediyoruz içerisine.
Nohutları.
Şimdi burada ben tavuk suyu da kullanmayacağım.
Ya.
Tavuk kendisi zaten suyunu bırakacak. Böylelikle tavuk suyu yapma derdi de olmayacak.
Ee, cevizin kendi yağı var içerisinde.
Kendi yağı var.
Tereyağı ekledik. Of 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 of. Tam vitamin deposu efendim.
Şöyle pirinci de ekledikten sonra kavurmaya devam ediyorum yüksek ateşte. Bütün ürünleri güzelce kavurduktan sonra iki bardak pirinç vardı, üç bardak su ilave ediyorum üzerine. Çünkü pirinçleri bekletmediğimiz için bir miktar fazla su eklememiz gerekiyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir taşım kaynayacak. Sonra kısık ateşte tamamen suyunu çekene kadar pişireceğiz.
Evet efendim, mutfakta mis gibi kokular yayılırken kapağı açıyoruz. Ve evet, lezzetin sırrı Emrah'ın sihirli ellerinde.
Şöyle mis gibi pilavımız pişti.
Tane tane. Şimdi ne yapalım? Lezzetlendirelim mi? Ekstradan da bir lezzet e, cümbüşü yapalım efendim böyle. E, tereyağı ve ceviz üzerine bir daha gelsin mi Emrah? Olur mu şefim?
Kesinlikle öyle.
Uygun mudur?
iki dakika pilav burada dinlenirken biz de hemen üzerine bol cevizli bir tereyağı yapalım.
Yapalım.
Şöyle tereyağını çok azıcık yakıyorum. Cevizlerin muhteşem aroması dışarıya çıkıyor.
En sevdiğim şu an bak.
Şimdi şöyle pilavımızın üzerine
Bak. Duanı yapıyoruz efendim. Yine harikayız.
cevizli nohutlu pilavımız hazır. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.